Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kendi evimizi bulacağız. Bu arada benim gördüğünüz gibi beş bin yüz param var. Eğer bu oyunu bulabilirseniz adı House Chicken. Bu oyunda video, ay ne video. <laughs> Bu oyunu beğenip gruba katılırsanız size beleş beş yüz ay beş bin lira veriyor. Ben de bunu yaptım. Sen bir sus kanka. Yani gösterme bize bir şey. Yani hastanede artık yedi oldu. Bayağı iyi. Şöyle oh. Buradan paranızı çekebiliyorsunuz. Bakın burada da bir posta kutumuz var. Posta kutusundan para alıyoruz ya. Korkuluk ne abi? He bu, bu mu korkuluk? Kork. Korkuluk. Evet, korkuluk. Pencere de ekleyelim. Oh! Daha beleş paramız var yani. Tam park yeri ve pencere alıyorum. Buradan beş bine güzel bir sedan var. Ama almayacağım. Çünkü param yok. Garaj kapısı olmazsa olmaz. Garaj çatısı. Bir de ışıkları ekleyelim. Bir de araç. Evet, eşyamızı buradan alacağız. Dur şöyle. Bu arada ben gene V P N'le giriyorum. Çünkü V P N'siz nasıl gireceğim? Evet. Evimizi daha kurmadık. Hemen arka verandayı alıyoruz. Duvar alalım. Olmazsa olmaz. Bir de pencere lazım. Duvar lazım. Duvarımız çok lazım. Hop. Ve mutfak ekledik. Şöyle biraz hızlı olalım. Hani burayı bitireceğim çünkü. Hem video uzun olur. O yüzden hızlı olmaya çalışacağım. Buzdolabı ekledik. Evet, buzdolabı. Şey diyeceğim, buzdolabı neden buzdan yapılmıyor? Ne alakası var ya? Hani, hani buzdolabı ya, o yüzden buzdan yapılmıyor. Daha espri gibi bir şey oldu. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Da yüzümü göstereyim mi? Dur dur. Aklıma bir anda yüzümü gösterme geldi. Hemen gösteriyorum. Yüz kamerası. Dur lan dur. Evet, yatağın yanındayım. Evet. Merhaba. Yani şu anda e, kendi karakterime bakıyorum.
Dur şu biraz ortaya alalım. Evet, karakterim bu. Aa! Dur biraz büyütelim. Evet, büyüttüm. Oha. <laughs> Ben ne yaptım? Neyse boş ver şimdi yüz kamerasını. Bak anda geldi de fikrim değişti. Ama ben ben kapının nasıl içinden geçtim? Neyse. Dolap. Raf. E bu dolap değil ki. Neyse. Yatak. Ya taş. O bilgisayar. Otur. Oh şöyle biraz Roblox oynayalım. Oh. Neyse. Hop hop hop. Lavabo. Bodrum katı. Aa, bodrum katı aldık. Ama hala bayağı fazla param var. Kapı mı raf mı? Bence kapı. Tamam, şimdi paramız bitti. Evet. Aa, bu ne? Şehirde beş yumurtayı bul. Oo. Hemen hemen paramızı çekip şuradan şuradan şey alalım. Bir araba. Park yeri iki Game Pass. Game Pass almayacağım ya. Onun sıfır Robux'um var. Hiç Robux'um yok benim ya. Takılmamış. Aracım nerede? Dolandırıldım. Aracım yok. Arabamı verin. Arabamı verin. Kazıklandım. Neyse. Yürüyerek mi gideceğim? Abi yürüyerek gitmek istemiyorum ya. Neyse mecburiyetle gideceğiz yani. Sen de dur. Spawn arası ne lan? Ha! Arabayı oluşturuyor, tamam. Ben bunları bulayım en iyisi. Dur lan. E bu araba gitmiyor. Ha dur, böyle getirecekmişiz, pardon. Yeter yumurta bunlar daha güzel. Bulamadım hiç. Sıfır tane buldum şu anda. Şu bizim kimi?
Herhalde bizimki. Dur nasıl çıkacağım? Ben nasıl çıkacağım? Alo. Oyun. Ben bundan nasıl çıkacağım? Çarpacağım lan. Belki çıkarız. Çıkamadık. Ama ben bundan nasıl çıkacağım? Tamam, reset çektim. Bu kadar kolay. Oy, on bin lira yapmışız. Güzel. Tablo, televizyon, kanepe, sandalye. Sandalye iki lan. Koltuk bu, koltuk. Neyse. Sandalyeler, dama, tezgah. Şuraya bir tane kitaplık alalım. Şuraya da kitaplık. Çok güzel. Evimiz mükemmel oluyor. Evet. Burada da çeşit çeşit evlerimiz var. Bunu bunu şimdi bunu yumu, ay, yumurtaları arar. Lan dur. Yumurtaları e, yumurtaları a, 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 alırken fark ettim. Bir saat konuşamıyorum ya. Video uzun olacak. Video, video, video. Neyse. Şimdi bir bakmışsınız buradaki her şey alınacak. Tada. Hepsini aldım. Aa, bakalım. Aa, havuz. Ama on bin ya. Neyse, havuz havluları. Salon. Salonun ne be? Neyse, ateş çukuru. Oh. Havalar sıcak. Ben bunun içine niye giriyorum? Neyse. Alo, alo, havalar sıcak, havalar. Sen neden böyle giyiniyorsun lan? Neyse, boş ver. <coughs> Domuz sesi yaptım lan. Sıcak küvet. Oo, jacuzzi. Severim. Jacuzziye binmeyi severim. Hiç binmedim ama gene sıcak oluyor. <laughs> O zaman ben neden böyle konuşuyorum? Bu ne lan? He, he çit. O çit, çit, çitimiz oldu. Çıt. Hoca ağzından çıt bize duymayacak demişti. Çıt. Bir anda aklıma bu geldi. Oh yeah. Artık havuz alacak kadar paramız yok. Şaka yapıyorum, var.
Ağaçlar yirmi beş. Hadi bunu da alalım ya. Zaten bayağı fazla paramız var. Evet, şuradan gidip havayı, ay havuzu alabilirim. Ne havası be? Yeah! Evet. Havuzu seviyorum. Dalış tahtası. Aha. Buna zıplıyorlar, hop böyle atlıyorlar. Çık çık. Aferin. Sıcakta da iyi geldi değil mi? Roblox karakteri. Ee, dur. Şaka basar kanlayayım. Bakın burada soru işareti diyor. Bakın tam şurada. Bakın totem. Bakın totemda. Buna tıklayarak bulabilirsiniz. Çit. Çıt. Wow wow wow. Şimpanzini bananini. Siz onu seviyorsunuz mu ya? Ben seviyorum ya. Üçüncü de. Şanlık. Bakın bir anda onlar kayboldu. Çünkü aldım. Aa, fırın varmış lan burada. Güzel fırın alalım. Ocak mı? Zaten şimdi yapmak istememiştim. Bu yüzden arıyordum. Havuza çıkayım dedim. Ona sadece o vardı. İstemedim. Ben burada halıyı görmemişim. Evet, halıyı görmemişim. Gerçekten görmemişim. Bitki. Wow! Şimpanzini bananini. Siz seviyorsunuz mu bu arada şimpanziniyi? Şimpanzini bananini.